Arkadaşlar şimdi size bir hikaye anlatacağım. Zincir hikayesi. Şimdi zincir ayarlamaya geldik. Dedim usta, bunun bir kitapçığı var. Yani bu kitapçığı yazan kim? Bu motosikleti yapan adamlar. Ee dedi. Orada yazıyor ki bunun zincir ayarı işte beş nokta bir ile beş nokta sekiz arası olmalı diye bir ibare koymuş. Yok dedi, beş nokta bir olmaz, beş nokta sekiz olmaz dedi, onlar bilmiyor dedi. Ya nasıl ya dedim, anlamadım. Otur bakayım üstüne dedi. Oturduk üstüne. Hah dedi, bu dedi biraz gergin ama çok da şey değil dedi. Ee, gergin değil dedi. Ama dedi tamam dedi, hadi madem gelmişsin dedi, yapalım ayarını dedi. Sanki bana sadaka veriyor. <laughs> Neyse. Ya dedim usta yanlış da anlama, bu adamlar diyor ki kitapta işte motosikleti boşa alın, üzerine hiçbir ağırlık olmadan ölçme yeri var. Oradan metreyle ölçün, ona göre zincirinizi ayarlayın diyor. Dedi yok dedi ya, öyle bir şey dedi ya. Motosikletin üstüne oturup ölçmemiz lazım dedi. Hop. Neyse baktık ustayla uğraşamayacağız. Allah'ım ya Rabbim dedim ya. Bu Japon mühendisler de hiçbir bok bilmiyor arkadaş. Motor yapmışlar adamlar, zincirin ayarını bile nasıl ayarlanacağını kitapçığa yanlış yazmışlar yani. Adamın dediği o. Oğlum abi burası çok sakat bir yer. Vesselam. Zar zor zincirimizi ayarlattırdık. Pek de ayarlayamadı ama yani dört buçuk santimden beş santime kadar gevşetti. Daha çok gevşetirsek ne olurmuş? Zincir boşa düşermiş. Şık şık ses yaparmış. Ulan yavşak mühendisler. Japon ibneler. Siz niye bilmiyorsunuz lan? Lan insan bir telefon açar Japonya'dan. Ankara'daki ustalarımıza. Ya biz bu motoru yaptık ama zincirin ayarlamasıyla alakalı verilere ulaşamadık.
Biz bu ayar işini nasıl yapacağız diye niye sormuyorsunuz? Bizi burada ustayla tartıştırıyorsun, kavga ettiriyorsun. Bir ton paramızı alıyorsun. Bu zincir bokunu halledemiyorsun kardeşim. Vallahi abi bu sanayi ustasını ben anlamış değilim. Vallahi anlamadım. Çözemedim. Yani sonuç ne arkadaşlar? Sonuç pahalı mahalı abi. Bu boku yiyorsan, bu eşeğe biniyorsan arpasını da vereceksin. Ne bunun arpası? Gideceksin servisine. Ha servis ibnelik yapmıyor mu? Ya o da yapıyor. Ama abi cahiliyle uğraşması da gerçekten insanın şeyini bozuyor yani. Ayarlarını bozuyor bak. Motor sürüşüme bile yansıyor yani bu sür şey. Yani gergin oldum, gerildim yani, sinir oldum. Bak kontrayı bile zor veriyorum yani bak. Dur dayı dur. Dur emmi dur. Ayar, adam benim sistem ayarlarımı bozdu ya. Vallahi sistem ayarlarımı bozdu yani. Ya böyle bir şey var mı ya? Çok sakat yerlerde gidiyoruz ama neyse. Vallahi arkadaş Bir yaşıma daha girdim ya. Bu nasıl bir mantıktır ya? Yani çok mu abartıyorum diyorum kendi kendime ama herhalde abartmıyorum. Yani neyse, biraz tapalayan gaz açalım diyeceğim. Açacak durum yok. Köpek balığı gibi geliyor taksi şeyde, sırtımda. Neyse, rolantide gidelim, aceleyi. Mahal yok. Zaten saat birde altı geçiyormuş. Mesai de başlamadı. Böyle geze geze gidelim. Düşersek de acil servisin önüne düşelim. Herhalde içeri alırlar bizi direkt. Bu aralar geçti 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 geçti. Yavaş amca yavaş.
Siktir git bir la. Amına koduğumun herifi, bir siktir git la. Cep telefonuyla konuşuyor bir de ya. Geç teyze geç. Geç amca geç.